Bence.
Abi hak veriyorum yani. Vermiyor değilim. Tabii kızdı falan da. Benim de elimden gelen bu yani. O zaten bitirmiş, kararını vermiş, kafasında bitirmiş. Anlatabiliyor muyum derdim ben? Ha?
Yok canım, öyle deme. Yani senin için hisleri böyle yoğun olmasaydı bu kadar kızmazdı biliyorsun.
Tamam tabii ki hala kızgın da bir izin vermiyor ki sakinleştireyim. Hiç konuşturmadı bile git doğru düzgün yani. Yani anladın mı? Demek ki ben beceremiyorum bu işi.
Peki doğum günü planından bahsedebildin mi ona?
Aa, hiç oralara gelemedik bile, varamadık zaten, anladın mı? Ya bahsetsem ne olacak ayrıca ya?
Yok canım, öyle deme. Yani bence onun için bu kadar uğraştığını bilseydi Ezgi yumuşayabilirdi.
Yok abi, bırak onu da bilmesin ya. Ben kalktım yani ciddi ciddi doğum günü falan hazırladım ya. Benim gibi adam yani. Bırak onu da bilmesin, bizim de bir gururumuz var. Neyse bitti gitti, tamam, daha fazla konuşmayalım artık. Hadi git mutfağına, özlemişsindir bir şeyleri. Doğramayı falan.
İyi hadi kaçtım ben.
Hadi.
İyisin değil mi? Eminsin.
İyiyim iyiyim.
Ne yapıp ne edip onları bir şekilde bir araya getirmemiz gerekiyor.
Evet, çok mantıklı. Evet, haklısın. İyi düşündün. Yalnız Ozan'cığım, halıya dikkat etsek. Pamuklanıyor da. Hayır, ayağını sürterek yürüyorsun ya. Bir de tam ayağın ucunu böyle sürtüyorsun. Sürtünce pamuklanıyor.
Ya evet ama nasıl bir araya getireceğiz ki biz bunları?
Aman. <laughs> Kahve düşüyor sandım da. Ben bu koltuk takımını Avrupa'dan özel olarak getirttim. Tasarım bir takım. Yani kahve dökülmesin, değil mi? Yani.
Evet de. Peki biz onları şüphelendirmeden nasıl yapacağız bunu?
Buldum.
Ne buldun? <clears throat> Öyle konur mu ya pat diye? Antika da o sehpa. Hani göçmesin, değil mi?
Aha, evet. Şöyle düşündüm. Özgür Ezgi için bir doğum günü sürprizi planlamıştı ya. Özgür'ün doğum günü sürprizini tekrarlayacağız.
Nasıl yani?
Anladım. Yarım kalan işi tamamlayalım diyorsun.
Aynen öyle diyorum.
Ve böylece Ezgi de Özgür'ün onun için nasıl bir sürpriz hazırladığını görmüş olacak.
Evet.
Ve mutlu son.
Ya da mutlu bir başlangıç.
<clears throat> Evet, harika bir fikir arkadaşlar.
Bence de süper bir fikir. Bu arada siz bayağı güzel bir ikili oldunuz ha. Aa! Pardon Levent'ciğim. Bilerek yaptım.
Sorun değil hayatım. Ev senin de evin sayılır. Halı da seni tanıyor zaten.
Evet.
Anlatayım o zaman.
Hı hı.
Döküldü galiba.
Birazdan peçete getirir silerim.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.